A yüz bire garip tasarımlı, ucuz ama oyuncular için olduğunu iddia eden bir kulaklık modeli gelmiş. Aranızdan da bir sürü kişi bunu incelememi istedi ve ben de gittim aldım. Şu anda elimde Piranha yirmi yetmiş Bluetooth kulaklık modelini görüyorsun. Yani hem ucuz olup hem de oyuncular için olduğunu iddia eden bir model olduğundan ben de merakla içinden ne çıkacağını bekliyorum. Merhabalar, ben Taha, Baytaha kanalındasın. Daha fazla uzatmadan şu gereksiz parlamalardan kurtulmak için jelatini parçalıyorum. At şunu. Evet, kutunun ön yüzünde kulaklığın nasıl bir şeye benzediğini görüyorsun zaten aşağı yukarı. Bu kulaklık A yüz bire iki yüz liradan gelmiş. Yani bir kulaklığa iki yüz lira verip oyuncu olup da kullanmak ne bileyim bana çok anlamlı bir şeymiş gibi gelmedi ama deneyeceğim, göreceğim. Altında kocaman gaming earphone diye yazıyor. Onu da göreceğiz işte. Kutunun sağında, solunda, altında, üstünde, arkasında hiçbir şey yok. Hiçbir özelliği yazmamış. Umarım kullanım kılavuzunda falan yazıyordur bu özellikleri. O zaman hazırsam kutuyu açıyorum. Hazırsam mı dedim ben? Şöyle bir bakayım, hazır mıyım? Hazırım. Açıyorum. Evet, işte iki yüz liralık gaming bluetooth kulaklık. Kutuda başka bir şey var mı? Kutu gördüğün gibi boş. Bunu şurada tutayım. Birazdan süs olarak şurada kullanırım. Altında bir kullanım kılavuzu var. Wireless earphone, kablosuz kulak içi kulaklık. Ekota, Ekota, Ekota Sansfield, Semeat Lasalekit. <laughs> Bunu bir sürü kere okumaya çalışmıştım. Ben böyle okuyorum. Belki de doğru okunuşu budur yani, bilmiyorum. Semeat Lasalekit işte.
سماعة لاسلكية.
Evet, kutudan bir tane ara kablosu çıkıyor. Ara kablosunun Type-C olmasına aşırı derecede şaşırdığımı söyleyebilirim. Şahsen ben micro U S B bekliyordum. Type-C olması harikulade.
Mükemmel. Şırıl şırıl.
Type-C, Type-C, Type-C. Güzel güzel. Altında başka bir şey yok. O zaman şu kulaklığı da çıkarıyorum yerinden. Evet, kutuda da görmüştük zaten. Garip tasarımlı bir kulaklık olduğunu biliyorum. Çıkarıyorum poşetinden. İşte o garip tasarımlı kulaklık. Piranha yirmi yetmiş. Bu nasıl bir kulaklık lan böyle? Yani gerçekten çok garip. Şu kapak kısmı ayrı garip. Alt tarafı şu uzantılar muzantılar. Şöyle bak bir de. Vay. Tasarımı gerçekten acayip ve güzel. Yani öyle ergonomik her gittiğim yere götüreyim tarzı bir tasarım değil. Ama güzel tasarım. Baksana oğlum, şark gibi. Şöyle çeviriyorum. Arka tarafında tabii ki Type-C şarj girişi var. Yanlar, üst taraf falan zaten gördüğün gibi. Alt tarafında da Piranha Made in P R C iki bin yetmiş yok lan. <laughs> iki bin yetmişte üretilmiş diyecektim. Modeli yirmi yetmiş. Piranha yirmi yetmiş Made in P R C. Yani Çin. Kapağının üst tarafında şöyle parlak desenler var. Orası da güzel görünüyor. Genel olarak mat siyah olarak tasarlanmış. Bak şuralarında da göz gibi şeyler var ya. Bunlar umarım böyle kaliteli bir leddir. Tamam, kapağını kaldırıyorum. Kulaklıklarda bunlar. Bir kere tasarım olarak o görseli ne kadar katalogda görürsen gör böyle bir şey beklemezsin. Kapağın menteşesinde herhangi bir yaylı sistem yok. Burası böyle çok güven vermiyor. Böyle çat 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 açılıp kapanıyor. Ama tam kapanacağı kısma galiba mıknatıs eklemişler. Şöyle getirdiğin zaman evet çekiyor.
Kulaklıkların uzantısı parlak siyah ve böyle dümdüz yapıda değil. Böyle bir desenli gibi, anladın mı? Bak şuna bir bakar mısın? Çok değişik görünüyor ya. Yani iki yüz liraya bu tasarımda bir kulaklık alınabiliyormuş aga. Ortalarda gene led olduğunu tahmin ettiğim delikler var. Kapağın üst tarafı da şu şekilde kulaklıkların şuralarına denk gelecek şekilde böyle içeriye doğru eğimli tasarlanmış. Üzerinde benim gördüğüm kadarıyla tuşmuş veya ona benzer herhangi bir şey yok. O zaman kulaklıkları çıkarıyorum yerinden. Evet, çıkarmak çok kolay değil. Şu tepelerinden tutmak gerekiyor. Kulaklıkların şarj olmasını engelleyecek herhangi bir şey konulmamış. Yani umarım hala bataryalar sağlam bir şekilde çalışıyordur. Evet, kulaklığı kutuya yerleştirme olayı da böyle bıraktığın zaman direkt girecek şekilde değil. Genelde şu şekilde takılıyor. Yani birazcık böyle içeriye doğru baskı uygulaman lazım ya da doğru açıdan sokman lazım. Küçük parçalara, ayrıntılara geçtikçe ucuzluğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi ben şunu bir şarja takayım. Bakalım şarja taktığımızda ne oluyor. Getirdim kabloyu buraya. Takıyorum. Kırmızı mı yandı? Ha aynen, bak şuradaki gözler kırmızı yanıp sönüyor şu anda. Kapağı açtığımızda ne görünüyor? Kulaklıklar benim gördüğüm kadarıyla hala şarj olmaya başlamadı ama kutu şarj oluyor. Burası kutunun şarj seviyesini gösteriyor. Şu anda birinci kademe dolmaya çalışıyor kendi kendine. Ben bu kutuyu ve kulaklıkları sonuna kadar şarj edeyim. Birazdan geliyorum. Bye.
A few moments later.
Kulaklığı şarj ederken neyi keşfettiğime inanamazsın. Şimdi normalde kapağı açık şarj ediyordum. Kulaklıklarda herhangi bir led yanmayınca lan dedim acaba kulaklıklar mı şarj almıyor? Sonradan eğer yanlış anlamadıysam kapağında sensör olduğunu fark ettim. Ya sen iki yüz lirasın. Zaten gaming kulaklığı olduğunu iddia ediyorsun. Tasarımın da bir değişik. Bir sürü ışığın mışığın şeyin var. Senin kapağında bir de sensör mü var ya? Şimdi kapağında sensör olup olmadığını ben de ilk defa göreceğim bu arada. Bağlanmak üzere telefonumu getirdim. Bluetooth kapalı şu anda görüyorsun. Şimdi kulaklığın kapağını kaldırdığımda ışıkları yanmaya başlayacak. Gördüğün gibi. Şu anda birbirleriyle eşleşmeye çalışıyorlar. Eşleştiklerinde de sol yanıp sönmeye devam ediyor. Sağ taraf yanıp sönmüyor gördüğün gibi. Yalnız şuna bakar mısın? Kutunun, kulaklıkların her tarafından ışık saçılıyor. Yani şu anda yüksek ışığın altında olduğu için çok net belli olmuyor olabilir ama bak şöyle göstereyim.
İki elinle siper edelim mi? Bak.
Gösteremedim ki. Hop, ben gösterene kadar gitti lan ışıklar. Neyse, şu anda kulaklıklar birbiriyle eşleşti. Eşleşecek başka bir cihaz arıyor. Yani eşleştiklerine göre kapakta sensör var değil mi? Bunu da anlamış olduk. Telefonun Bluetooth'unu açıyorum. Kullanılabilir cihazlar kısmında görmesini bekleyeceğim. Hemen gördü. Piranha yirmi yetmiş. Tıklıyorum buna. Ve gördüğün gibi telefonla kulaklık eşleşti. Tabii muhtemelen kutudan çıkarmadan müzik çalmıyordur. Onu da hemen deneyeyim. Yok, gayet müziği açtım. Çalıyor şu anda. Telefonla bağlı olduğun zamanlarda da kırmızı ledleri yanıp sönmeye devam ediyor gördüğün gibi. Burada şu ana kadar gördüğüm kulaklığın en sıkıntılı tarafı şu kapağının hiçbir şekilde güven vermemesi. Bak. Bak görüyor musun? E şimdi yarın bir gün bunun kapağının başına bir şey gelse sensör de olduğu için muhtemelen kulaklıklar kullanılmaz hale gelecek. Onun için kapağın biraz daha böyle menteşeli, sağlam, yaylı maylı bir şey olmasını tercih ederdim. Bulmuşum kulaklığı iki yüz liraya da bir de bir şeyler tercih ederim falan diyorum. Tamam, artık kulaklıkları çıkarıyorum yerinden. Şu bir, şu iki.
Şu kutuyu bırakalım şöyle ve kulaklıklar elimde. Yani kulaklık ne yalan söyleyeyim tasarım olarak beklentimin bayağı üstünde. Malzeme kalitesi olarak öyle ahım şahım bir şey değil ki zaten iki yüz lira yani beklemem ahım şahım bir şey. Ha bir de kutudan yedek silikon çıkmadı lan. Bak onu da atladık ha. Silikonlu kulaklık ama yedek silikon yok. Şimdi tasarım dedik, malzeme kalitesi dedik ama kulaklık alıyoruz en nihayetinde ve bu kulaklık oyuncu kulaklığı olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla burada dikkat etmem gereken iki husus var. Bir, kulaklığın ses performansı nasıl? İki, ses gecikmesi nasıl? Tabii mikrofonunu kullanım süresini falan da deneyeceğim. Şu kulaklıkları biraz kullanayım. Daha sonra tecrübelerimi aktarmak üzere yaklaşık beş saniye sonra buradayım. Bye.
A few moments later.
Baranave, baranave, bara. Baranave, baranave, bara. Evet, Piranha yirmi yetmiş yeterince incelendi. Kendi sonuçlarıma geçmeden önce Fatma kulaklığı ilk gördüğünde nasıl tepki verdi onu göstereceğim şimdi. Ne kadar çirkin. Ne kadar dandik. <laughs> Aynen böyle. İlk dışını gördü, çirkin olduğuna kanaat getirdi. Sonra kapağını açtı, ne kadar dandik olduğuna kanaat getirdi. Haksız mı? Yani bence tasarım olarak güzel. Ama kapağını açtığında gerçekten zaten bahsetmiştim, bayağı dandik gibi hissediyorsun yani şuraya. Hala bu kulaklığın kapağında sensör olmasına bayağı şaşkınım. Bak şu ana kadar incelediğim bütün kulaklıkları şöyle gözümün önünden geçiriyorum. Sadece Soundpeats Air dört vardı ya, onun kapağında sensör vardı. Onun dışında hiçbir kulaklığın kapağında sensör yoktu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam uyar. Evet, kulaklığı incelememin sonuçlarına gelecek olursak öncelikle dokunmatik kontrollerinin gayet düzgün bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Sağ veya sol kulaklığa uzun basınca kapanıyor. İki kez basınca ses açıp kısıyor. Şöyle bir buçuk saniye falan basılı tutunca şarkı değiştiriyor. Önceki veya sonraki. Yani bir kulaklıkta olması gereken bütün kontroller var ve gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Tam olarak şuralarda dokunmatik kısımları, şu yanan ledlerin üst kısmı şurası. Kontrol stabilitesi konusunda beni yine şaşırttı. Stabiliteymiş. Kulaklığın kullanım kılavuzuna şöyle bir göz gezdirdim. Orada herhangi bir ekstra bilgi yok. Yani kulaklıklarda kaç miliamper batarya var, kutuda kaç miliamper var, kullanım süresi vesaire, bunların hiçbirisi yok ama ben hepsini denedim zaten. Kullanım kılavuzunda yazan ve beni şaşırtan şey kulaklıkta Bluetooth beş nokta üç sürümünün kullanılmış olduğuydu. Yani bilemedim. İnanmak zorunda mıyım? Gerçi şimdi bir sürü kişi izliyor. Ne olur ne olmaz bilemedim diyeyim ya. Çünkü mesela kullanım kılavuzunda kulaklıkların şarj olmasını durdurmak için kutunun üstündeki tuşa basın da yazıyor. Neresine basayım mesela? Bayağı aradım bu arada. Üstünde tuşmuş bir şey yok. Haberiniz olsun. Gelelim kulaklığın ses performansına. Ses yüksekliği ortalama seviyelerde. Yani böyle çok yüksek de değil, çok düşük de değil. Ama çok rahatsız edici bir bası var. Yoğun ve anlamsız. Hem midlerin hem tizlerin üstünde tepiniyor resmen. Dolayısıyla bir seste bas kısmı çok yüksekse, diğerlerinin üstünde tepiniyorsa ses ister istemez biraz böyle boğuk gelir. Aynısı bunun için de geçerli. Sanki duşta böyle kulağına su kaçmış da onu bir türlü çıkaramamışsın gibi ses veriyor. Yani çok beğenemedim. Ne demiştim? Kulaklığın her tarafına çok şaşırabiliriz ama özellikle oyun kulaklığı olduğunu iddia eden bir kulaklığın bir, ses performansının çok iyi olması gerekiyor. İki, ses gecikmesinin minimum düzeyde olması gerekiyor. Oyun oynayacaksan ses gecikmesi birinci seviyeye bile çıkabilir yani. Ne kadar ses gecikmesi olduğunu da test ettim. Onu da birazdan söyleyeceğim. Şimdi kulaklıkların şarjını bayağı azalttım diyelim. Şarj etmek için kutusuna koyacağım.
Kutusunu açtığımda zaten ışıklar yanıyor. Şuradaki herhalde kutunun şarj seviyesini gösteriyor. Şunlar da yani sürekli nasıl bir aksiyon alırsan al böyle yanıp sönüyor. Bunlar sadece şarjı bittiğinde sürekli sönüyor galiba. O, onu tam kavrayamadım çünkü bir sürü ışık var. Bazen başka bazen başka tepkiler verebiliyor yani. Bu benimkine has bir şey değilse muhtemelen sen de aldığında bu ledlerin tam olarak ne işe yaradığını kavrayamayabilirsin. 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 Kavrayama... Şimdi kulaklıkların şarjı azaldı. Kutularına koyuyorum. Bunları kutusuna koyduğumda herhangi bir şarj başlama işlemi olmuyor gördüğün gibi. Şarj işleminin başlaması için kutunun kapağını kapatmam gerekiyor. Kutunun kapağını kapattığımda da şuradaki şeytan gözleri, şunlar var ya, bak şöyle göstereyim sana. Şu şeytan gözleri kırmızı bir şekilde yanıp sönüyor. Bir süre sonra da ya böyle çok az yanıp sönüyor ya da tamamen sönüyor. Pokemon'da Miyav mı vardı? Miyav'ın böyle en evrimleşmiş hali mi vardı? Ona benzemiyor mu lan sanki biraz? Şimdi benzettim. Resmen siper edemedim ya. Yukarıda ring light var ya, her taraftan vuruyor ışığı. Şöyle yapsam. Sönmüş la, zaten yanmıyor. Neyse tamam. Şu anda kulaklıkların şarj oluyor olması gerekiyor. Ama ben şarj oluyor mu olmuyor mu nereden anlayacağım? Ee, bak şu şeytan gözleri çok kısık bir şekilde kırmızı yanıyor. Herhalde böyle gösterince şarj oluyordur diye düşünüyorum. Ama bunların kısık bir şekilde yanıp söndüğüne de şahit oldum şarj olurken. O yüzden tam bir şey söylemeyeceğim ya orayla alakalı. Şimdi ben bu kulaklıkları yüzde yüz şarjdayken kesintisiz bir müzik dinleme testi yaptım. Bu teste göre kesintisiz kullanım süresi yaklaşık üç saat on beş dakika. Yani çok yüksek değil ama fiyatına göre çok düşük de değil aslında. Ama benim şaşırdığım nokta şu. Bunların şarjını yüzde yüzden yüzde sıfıra indirdim. Sonra kutu yüzde yüzdeyken içine koydum. Ne beklersin bir kutudan? Yani kulaklıkları en az iki defa, üç defa şarj etmesini beklersin değil mi? Kulaklıkları full şarjdayken sadece bir kere şarj etti. O da yüzde doksan civarında. Yani tamamen boş kulaklıkları benim denememe göre bir kere bile şarj etmiyor. E bu çok saçma değil mi? Bayağı saçma bu arada. Demek ki kutunun batarya seviyesini o yüzden yazmamışlar. Ne yani yüz miliamper falan mı? elli miliamper falan mı? Kutu lan bu, kulaklık kutusu yani biraz daha iyi olması gerekmez miydi? Evet, gelelim bu oyun kulaklığının. Oğlum bak ben bunu uydurmuyorum ha. Burada kocaman yazıyor. Gaming earphone. You know man. Yukarıda da yazıyor. Wireless gaming. Kablosuz oyuncu. Oyuncu yani. Yani gamer, anladın mı? Yani oyun oynarken rahat bir şekilde kullanabilirsin demek bu yani. Özellikle oyuncular için üretiyorsan ne demek bu? Oyun oynarken pişman olmazsın. Kutunun arkasını çeviriyorsun. Gaming, gaming, oyuncu bilmem ne. Her tarafında oyuncu. Ya oğlum şimdi bu oyuncu için olduğunu iddia ediyor, tamam mı? Kulaklığın gecikmesini ölçtüm ve çıkan değer şu. üç yüz doksan milisaniye. Bu da neredeyse yarım saniye eder. YouTube'da video izlerken çok belli olmuyor ama oyun oynarken sesin yarım saniye geç geldiğini düşünsene. Bir de normalde YouTube'da da belli olur zaten de galiba YouTube ekstra bir yazılım mı kullanıyor? Bir şey yapıyorlar yani, anlamıyorum. Orada gecikme yokmuş gibi görünüyor. Ama diyelim ki rakibe mermi sıkıyorsun. Bir sıkıyorsun, yarım saniye sonra geliyor ses. Bu normal mi sence? Oynayamazsın ki lan. Yemin ediyorum telefonu yerden yere vururum ya. Aslında o sırada kabahat kulaklıkta olur da kulaklık gözümün önünde değil. Gözümün önünde telefon var. Sinirimi ondan çıkartırım. Bak elimle hareket yapıyorum. Kapak çat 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 gidiyor geliyor. Bir de birinci partta da söylemiştim. Kapağın başına bir şey gelirse, yani şu sensör kullanılmaz hale gelirse artık kulaklık da kullanılmaz hale gelir. Ne kadar çirkin.
Ne kadar dandik. Tamam, kulaklıklarla ilgili deneyimlerimden bahsettim. Şimdi bir de bu kulaklıkların telefonla konuşursan sesin karşıya nasıl gider? Yani mikrofon performansına bakalım. Ben niye radyo reklamı gibi söyledim bunu? Hadi teste gidiyorum. Kulaklığın bir de mikrofon performansını.
Evet, Piranha yirmi yetmiş Bluetooth kulaklıklar şu anda kulağımda ve sessiz bir odanın içerisinde telefon görüşmesi yapıyorum. Herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmadan da bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Yani sen de bu kendine oyuncu kulaklığı diyen kulaklığı telefon konuşması için kullanırsan sesin karşı tarafa aynen böyle gidecek. Evet, şimdi de kulaklıklarla dışarı çıktım. Yolun tam kenarındayım ve yoldan her zamanki gibi arabalar geçiyor. Sen de bu oyuncu kulaklığını kullanarak dışarıda bir telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aşağı yukarı böyle gidecek.
Evet, Piranha yirmi yetmiş oyuncu kulaklığının mikrofon performansı da böyleydi. Kulaklığın A yüz bir'de iki yüz liraya satıldığını göz önünde bulundurursam yani peh, şaşırdığım bir sürü kısmı oldu. Her tarafında led var. Yani dışarıdan baktığın zaman tamam oyuncu kulaklığı gibi bir görsel andırıyor. Hatta Fatma'nın aksine tasarım olarak çok da fena olmadığını düşünüyorum. Ama malzeme kalitesi, dandiklik konusunda gerçekten katılıyorum ben de Fatma'ya. Kapağında sensör olması elli kere söylediğim gibi beni bayağı şaşırttı. Ama dediğim gibi bunun bir dezavantajı olduğunu düşünüyorum. Özellikle kapağı böyleyken. Şimdi kendim oynarken kıracağım. Artık kararını kendin vereceksin. iki yüz liraya günümüzde kulaklık olmaz normalde. Ama sen gidip şöyle kutuya sahip, kutusu güzel bu arada tasarım olarak. Şöyle kutuya sahip bir kulaklığı alabiliyorsun iki yüz liraya. Aldığında da bazı şeylerden feragat etmen gerekiyor. Ben kulaklığın sana bütün incelemelerini düzgün bir şekilde tane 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 anlattım.
Oğlum biz bunları anlattık ya biz.
Başına neler geleceğini bildiğin için buna karar vermek tamamen sende şu anda. Senin yerine ben karar vereyim mi? Ben karar veriyorsam alma. Tabii ki kaçışın yok. İn aşağı, videoyu bir beğen. Kanala abone değilsen de bir abone ol. Bir de yorum yap. Bir de bir de hadi bildirim zilini aç lan. Üf, ne biçim olur. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.